Personal Jesus. Vay arkadaş ya, Pintipanda T V ekranlarına hoş geldiniz arkadaşlar. Tamam, biliyorum teknolojiyi biraz geç, e, takip ediyorum. Tamam, konsolu geç aldım falan filan da. N B A serisiyle de çok alakam yoktur. Zira ba-, ortaokulda her Türk genci gibi ortaokulda ben de basket takımındaydım. Oyun kurucuydum falan. Basketi severiz de. Yahu arkadaş, oyunun grafikleri almış yürümüş. FIFA halt etsin. Ne bileyim, P E S, e, tanıtımı yapmıştık biliyorsunuz. İşte P E S'tir, FIFA'dır, spor oyunlarında bu defa sıra iki K on beşe geldi. Basketbol oynayacağız. Ama ve lakin yine P E S'te yaptığım gibi müziklerden gireceğim. Bu arada, e, kaçıncı? Tabii üçüncü spor oyunum oluyor. Bayağı ısınıyorum bu işe. Bu da, e, Pro Evolution Soccer gibi Aral'dan geldi bana, sağ olsunlar. Bu güzel ama bu ya bu bayağı bu olmuş. Önce müzikler, Depeche Mode. Her türlü telif yiyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Siz de dinleyin arkada. Geliyordur azar azar. River Styx var. Ben bildiklerimi söyleyeceğim. Snoop Dogg, Basement Jaxx, Missy Elliott, lan eski. Pharrell Williams. Şarkıları da bu şey yapmış zaten. Seçmiş. Public Enemy. Red Hot Chili Peppers. Yapıştır bakayım. Busta Rhymes. The Strokes. No Doubt. Gene oyunun amacından uzaklaştım fark ediyorum. Tamam, bu arkada çalsın. Çıksam devam eder. Neyse. Evet. E hoş geldiniz işte ya. iki K on beş basketbol oynayacağız. Velhasıl kelam My League, işte benim oyuncum, benim kariyerim, bilmem ne gibi bin tane menü var. Ama açıkçası şu anda bu bizi ilgilendirmez. Manu Ginobili. Kendi sahamdan basket attım bununla. Bizi şundan dolayı ilgilendirmez. Biz önce her zamanki gibi P E S'te de aynı şeyi söylemiştim. Bir oyuna bakalım. Oyunu beğenirsek zaten siz de bakıp beğendi, beğenirseniz alıp kurcalayacaksın. Ligini mi kurarsın, saçı sakalı şey yapar, adamını yapar, sahaya mı sürersin? Ne yaparsan yaparsın ajan. O sana kalmış. Ben sizi maça çıkaracağım direkt. Görelim ortamı. Ben gördüm, çok güzel, bir de siz görün. Hadi hayırlısı. Direkt giriyorum. Ulan Gwen Stefani evlendi mi ki ya? Evlendi galiba. Evlenmiştir ya. Kaç yaşında oldu o hatun. Neyse. Bilmiyorum, oyunda oynarız tabii de hakikaten müzikler güzel ya. Acaba diyorum monitörü kapatıp video falan bittikten sonra bu çalsın, ben öyle yatarım. Çok güzel ya. Evet, böyle tatlı bir menü geliyor. Burada fikstürler, maçlar vesaire, tabii bizim onunla işimiz yok. Şuraya girdiğimizde quick game yapabiliyorsun direkt. Black Top nedir bilmiyorum. Surprise sponsormuş. Adamlar da artık hani oyuna giriyor sponsorlar doğal olarak. ikiye iki, üçe üç, dörde dört, beşe beş. Trainingler var, kontroller, skill matchleri, yetenek maçları falan filan. Yapıştır. Şimdi Celtic bir dursun orada.
Celtic'te ben oynayacağım. Evet. Aa, aa. Bunları bilmiyordum. Bu güzel. Bir dakika. Bir dakika. Nostaljik mi acaba? Bu bir acayipmiş lan. Bu dursun. O formayı seçtik mi, başardık mı bilmiyorum. E hadi bakalım. Girdik. Yükleme ekranında böyle atraksiyonlar yapmışlar. Aa, Shaquille değil mi la o?
Hello again, everybody. I'm Ernie Johnson along with Shaquille O'Neal on two K Sports, and the N B A season is about to begin.
Yanımda Shaquille O'Neal var. Tatlı tatlı konuşuyoruz.
Tonight, we'll see the Boston Celtics playing against the San Antonio Spurs.
Kimmiş? Rajon Rondo. Bunu tanırım eyvallah.
Well, for San Antonio, finally we get to stop talking about this team and actually get to see them in action.
Ya ben e, neydi? Bird. Larry Bird'ü tanıyorum. Siz tanır mısınız? Ben küçüktüm ama. O zaman üç beş yaşındaydım.
Feels like it's been a long off-season.
Of, Parker var. Parker'la şey, Parker, Ginobili şeyde San Antonio'da bir de neydi?
Shaq, it seems the Spurs just keep on getting better now. Duncan Parker, you know, now the way Kawhi Leonard plays
Duncan. Onlar öttürür adam var ya. Ama benim ruhumda altı yaşından beri gelen bir Boston Celtics şeyi var. Oyunun zorluğunu bir tık kolaya aldım. Yalan olmasın. Yoksa tokat manyağı oluyorum. Daha yeni başladım kardeşim. Bu gerçek görüntü mü? Vay evet, benim seçtiğim böyle artistik şey forma. Sullinger. E hadi o zaman gazamız mübarek olsun. Dur şu ilk topu almaya çalışayım da ben bir. İşte bu kadar. Yalnız çok ciddiyim ama gerçekten çok ciddiyim. İnanılmaz bir grafik var. Ha ne kadar grafik takıntılısızdır. Ben çok değilimdir mesela ama inanılmaz. İlk üçlüğümü de yazıyorum. Yazamadım. Olsun. Olsun. Bunda defans yapmak imkansıza yakın bir şey. Yani çok net hareket etmek lazım. Adamını kaçırmayacaksın.
A lot of people question the value of that contract, but uh, Splitter more than earned it.
Doğru anda el atacaksın yoksa faul oluyor. Öyle diye gezemiyorsun yani.
His play throughout the regular season and in the playoffs. He's versatile.
Tamam dur.
He can pass. He can defend. Uh, and even though his numbers were down a little bit last year, he made tremendous impact just in terms of their interior play.
Getir. Koçum ben oyun kurucuydum lan. Anıttepe İlköğretim Okulu. Motherfucker. Hop. Verdim bloğu. Verdim beynine Parker'ın. Hadi koçum. Ve aldım beynime. Çok güzel. Al ver. Bunda şey bu zaten. Bilerek yaptım ben. Karma. Ne ekersen onu biçersin. Oha. Yürü lan Rondo. Yapıştır.
Yeah, he put himself in great position to finish that break off, guys.
Sevgilerimle.
Yep, right to the rack.
Rajon Rondo ile açılışı yaptım. Ay kimse... Ay herif bomboş girdi.
When you look at him offensively, he's not a floor spacer.
İşte savunmada zaafım olduğu doğrudur maalesef.
He's the guy who's gonna finish inside. He's gonna set solid screens.
Maalesef.
Even though he plays close to the basket, his field goal percentage dropped by almost ten percent over the last He was once superb in that area.
Ama önemli değil. İlla ki onlar da. Savunmada henüz yerleşemiyorum. İlk defa oynadım yani. Daha evvel iki maç yaptım.
Now he's just rock solid.
Lütfen göz önünde bulundurunuz.
But with the Spurs, in his role, rock solid.
Bana noob demeden önce. Rondo ile bir de çakar mıyım lan?
Üçlüyü at. Öyle gel. Şimdi dur. Şimdi bir topu kurtarırsam.
And in the first, a little over a minute and a half in.
Gel koçum sakin. Rondo. Sana güveniyorum. Al Parker'ı. Yapış Parker'a.
Duncan with the screen on run.
Basittir. Salinger'la. Aha. İşte bu kadar. Hadi görüşürüz. Hadi canım. Hop aşağı.
And pushing it out.
Hop buradan.
Here's Boston.
Sağa çekip.
Lets it go from eleven.
<gasps> Ha, bir an olmayacak sandım.
Takes a big height bounce and goes in.
Tırstım. İyiyiz. İşte bu kadar.
He has seven.
Splitter still shooting over ninety percent of his shots in the paint.
Ulan bu... Ah ne yaptım? Ah yanlış, çık buradan.
Effective down low. Injuries perhaps a factor.
Bilmediğim menülere girmek istemiyorum şu anda. İleri seviye bilmiyorum o kadar oyunu.
We'll see if he can bounce back.
Parker kicks to Green.
Sadece el atmayı, lamayı biliyorum. Bir de zıplayıp blok al işte.
In the foul on Avery Bradley. That's foul number two for him.
Uslu duramıyorum. Uslu duramıyorum.
And a whole new group out on the floor for the Celtics.
Allah'tan daha faul hakkı falan da olmadığı için sıkıntı yok.
The Spurs also changing it up.
Rahat olun siz.
Boris Diaz checked in for Splitter.
Ot. Ot. Zıpla.
Ginobili comes in for Green.
Uaa!
And it's Mills in for Parker.
Beyin ameliyatı yaparım adama. Hadi koçum.
There's forty-five seconds left to play in the first quarter.
Hop.
Duncan with the block.
Lan ne zaman blok koysam peşine blok yiyorum ben. Niye bu kadar? Allah Allah. Neyse olsun olsun.
Outside Leonard.
Önemli değil. Yemedim saysen.
The pass to Mills, and there's the three-second call.
Lan salak gibi defansif üç saniye yedim ya.
This one on.
Adam değiştiremedim. Ulan şimdi atış yapacak değil mi? Vallahi atış yapacak.
Well, for Tim Duncan, with age, the Spurs have looked to reduce his minutes load during the regular season, but when he's on the court, he remains as efficient as ever.
Ulan ne güzel bloğu koymuştum orada. Niye şımarıklık yapıyorsun pot altına? Açıl dışarıdan şut çek.
And so he hits the technical free throw.
Neyse. Fark dört. Sıkıntı yok.
And Duncan last season averaging close to a double-double in less than thirty minutes a game, as dominant on the glass as ever, Tim Duncan.
Rahat olun siz. Biz ta Larry Bird'lerden gelme Celtic'ciyiz. Öttürürüz adamı.
Leonard sets a screen for Ginobili.
İçeri şey yapma. Kalma içeride kalma. Ah.
Leonard with no one around. That shot's good on the assist by.
Olsun sorun yok. İki. Eh ilk çeyrek yedi beş fena değil. Kızlar var mı kızlar? Oo bebek. İşte aradığımız ruh.
And we welcome you back to the quarter.
Ulan ne oyuncu değişikliği, yapıştır.
Players had a chance to get hydrated with Gatorade. And there's certain to be some great basketball ahead for us.
N B A'in en güzel şeyi tabii ki.
What do you guys think about the Celtics here in this one?
N B A'yi bu yüzden seviyoruz.
And I thought the defense was key here for this club.
Hep sevdik, hep seveceğiz.
They really tightened up and made it difficult on their opponent.
Bizde bunu yasakladılar mı? Ne oldu? Bir ara kızıyorlardı böyle pompon kızlara.
How about the help on the drives and rotations?
Devlet büyükleri.
I mean, they've really been in sync as a unit.
Herhalde yasaklanmıştır. Şimdi bunu size göstermezsem oyunun bir güzelliğinden mahrum kalırsınız. Bir defa göreceksiniz, diğerlerini geçeceğim çünkü. Acaba bu kızlar da gerçek olabilir mi ya? Hani araştırıp tüm o pompon kız mı? Ne deniyor buna? Dansçı kızlarını oyuncu roster gibi araştırıyorlar mıdır? Vay kamera ne güzel geçiyor yavrum benim. Tabii ki en ön safta koca göbekli Amerikalılar. Ellerinde biralarıyla.
Evet, oyunun müzikleri ve kızları güzel. Buna karar verdim. Hadi bakalım. Hadi çocuklar, hadi şampiyonlar. Bu arada devre çeyrek üç dakika çünkü yoksa altı dakika oynamıştım. Bayağı yarım saat sürüyor bir maç molalarıyla falan filan. Onu da yükleyemem. Tüm, yani biraz sıkıntı olur, süreleri kısalttım haliyle. Ama görmeniz gereken bütün güzelliği Allah göreceksiniz. Ver beynine. Yapma. Yapma bunu, yapma çocuk. Eşitlediler mi?
He was the first one to react to that miss.
Tamam, şımarıklığa gerek yok, hadi bakalım.
Excellent anticipation on his part. A hustle play on the putback by him.
Büyük ihtimal yenileceğim ben ya. Böyle şeyler de var. Smart şeyler, bununla atabiliyorsun falan. Yapma. Çok kötü şutörüm yok. Bunda şutör kim acaba ya? Kaptırıyordum ha. Ginobili'ye kaptırıyordum. Bir öttürecekti beni. Sakin. Sakin. İçeriye ulaşmam lazım.
Well, you gotta give Turner credit. I mean, he knew immediately that he kind of broke the code.
Hop, boş şut.
You're, you're supposed to kind of respect the other team and pull the ball back out.
Boş şut kaçırmak. Kaçırmaz.
So he reacted accordingly, went over to the lake.
İnanmak başarmanın yarısıdır arkadaşlar. Aman, aman, aman çocuklar. Bizler inandık. Sıkı dur, sıkı dur. Bloğa kalk. Uuu, olmamış, olmamış. Bloğu koydum sandım. Koymamışım. dokuz dokuz. Hala kafa kafaya gidiyoruz ama. Diyorum ya, basket attığında kendinden geçiyorsun. Büyük bir iş başarmış gibi. Hakikaten de öyle. Güzel Rondo. Yapma Rondo.
Looked like an easy two points right there.
You know he's kicking himself for that.
Evet, basit bir iki sayıyı kaçırmış olduk. Kapı kapı önünü. Kapı önünü. Allah! Güzel. Çok iyi. Dış şuta zorladık mı tamam.
You know, they hadn't been known for being a high-scoring team in recent years, but no amount of defense could have made up for their woeful offense.
Amerikalılar biliyorsunuz dış şut konusunda sığırdır. Atar mıyım la ben? Anam! Adam zaten baksana mahzun hüzünlü bir şey. Bunları dış şuta, dış şuta zorladı mı batırıyorlar. O açıdan iyiyiz. Aha, Ginobili girdi. Ginobili atıyor işte. Avrupalı. Adam Avrupalı. İleride baskı koyalım. Hadi Rajan.
Boston would end the year with just sixteen wins at home.
Rondocuğum.
That would be the third worst mark in the East.
Sadece bisküvi olmadığını ispatla bizlere. Lan lan lan. Allah, önünü açtım. Aha. Kaptım, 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 kaptım. Koş. Rondo.
At the elbow, Sullinger.
Hoppa!
Coming on the assist by Rajon Rondo.
İşte organize pa, işte organize oyun. Durdum, boş adamı gördüm, turnikeyi bıraktım.
And it might be a bit strange for these Boston fans to not have a dominant team to watch at home, but fortunately for them, the Celtics usually don't stay at the bottom for too long.
Niye? Ben çünkü ortaokulda oyun kurucuydum arkadaşlar. Oğlum lan, lan iki. Hop, blok zıplayam kaldır, kalkamadım.
And that one's good.
Kıçımı kaldırıp bloğa çıkamadım ki. Son yirmi beş saniye kullanacağım sonuna kadar.
Here in the second quarter, we've played a little over two and a half minutes now.
yirmi dört saniyeyi kullanacağım, adamlara şut attırmayacağım.
Bradley with the ball. He's been patient so far, nothing yet on the scoreboard.
Kaçırsam bile en azından onlara bir şans vermem. E nereden gireceğiz abi? Ne biçim tutuyorsunuz?
Clock at six. Left side, Bradley.
Oh yeah!
The shot is good, bumping in off the front of the rim.
Güzel. Son üç saniye. Sıfır numara dedim lan. Başka numaram yoktu.
Bradley's got his first point.
Aman aman çocuklar, faul yok.
Here's Mills.
O ney?
No luck. Close game as we wrap up the second quarter.
Yavrum hadi. Hadi anam. Hadi görüşürüz. Hadi. Hadi aslanım.
Celtics out in front, up by two.
Dağıl.
And time now to go courtside as we send.
Rondo adamsın. E, tabii N B A böyle tutan manyak paraların döndüğü bir şey olunca, franchise olunca baksana. Halftime raporunu, yani devre arası raporunu da Sprint veriyor. O da G S M operatörü. Neyse, iyiyiz özetle. Dön. Kızlar.
Here we go now, the start of the third quarter, welcoming you back in a closely contested first half so far.
Hadi sizin güzel hatırınıza. Tamamını gösteremem.
Rajon Rondo with a strong contribution so far in this one.
Buraları ben izleyeceğim, kusura bakmayın, görüşürüz.
I think this is the kind of quality.
Hadi çocuklar. Hadi. Üçüncü çeyreğe iki puan farklı önde girdik. İki sayı farkla.
And here comes Parker.
Batırmazsam.
Clark, you think of how much success the Spurs have had.
Hadi be.
It's almost as if they can plug anyone in, and they are immediately on the same page and working as a unit.
Kapa yapma zıp. İş. Olmadı.
Well, they make it look easy, but there's a lot of work that goes into that.
Ne lan o çipil çipil gözlerinle? Artist misin?
Evaluate the players they bring in, trying to fit them into a culture that already exists, and the continuity and consistency you get from the top down, Gregg Popovich, Tim Duncan.
Rondo sana güveniyoruz be koçum. Bradley tanımam. Bradley babanı da sevmezdim senin.
When you got those guys in place, then you throw in Manu Ginobili and Tony Parker. Now you've got a group that you can win with for a long time, and they've done just that.
Perdele bebeğim. Acaba perdeyi nasıl çağrılıyor?
At the two and three, it's Avery Bradley and Jeff Green.
Çok geriden salladım be.
Jared Sullinger is out there with Brandon Bass.
Ağır batırdım. Yok, şut pozisyonu bulamadım abi.
And it's Rondo in at the point guard position.
Tamam, olsun olsun.
It's the group for Brad Stevens going here in the second half.
Faulümü yaparım tatlı tatlı.
And Jared Sullinger picks up the foul.
Arada serti göstereceksin arkadaş. Serti göstereceksin ki öyle yol geçen an olmadığını bilecekler, anlayacaklar.
Here is Splitter. Sullinger defending.
As.
They now take the lead. And the Spurs lead by two.
It is with the Spurs, as you said, a, a matter of anyone wearing their uniform has a complete understanding of what they need to do on offense or defense to win.
Rondo bir şeyler yap. Rondo takımı sırtla bir şey yap. Rondo bu takımın kerisi sensin.
Now here's Bass.
He hasn't scored yet. That I'm sure will change. Down low, it's tipped.
Yapma.
Here's Bradley.
Hop.
San Antonio with the rebound.
Yapma oğlum ya.
Duncan's got his third rebound on the night.
Ya çok zor basket atmak, yemin ediyorum.
Well, if this game comes down to the rebounding battle, they'll be the ones coming out on top.
Yaparım faulümü.
Yeah, they've been really strong in the paint, battling the glass.
Yaparım, ne yapayım yani. Ah, atış kullanıyor. Kesin birini kaçırır. Bu örgü saçlı adamlar fa- atışların birini kaçırıyor, merak etmeyin.
And you know, with the Spurs, I remember games last year when their stars were out or being rested, and they would still win games because of the strength of their reserves.
Bir üçlük, bir üçlük bizi oyuna dahil eder. İlkini atıp ikincisini kaçıracak.
And they didn't have to make adjustments as they marched through the playoffs.
Yaz. Bak bu tamam. Buna itirazım yok.
They basically kept on keeping on, doing what they had done all season.
İkinciyi atarsa ayvayı yedik zaten.
Kawhi Leonard has been talked about and mentioned as the future of this San Antonio Spurs team.
Ya artistlik yapmayıp atar mısın?
twenty-three years old is all he is, and already a great defender and a much improved shooter from his days at San Diego State.
Ben adamımı seçeyim de rebound için. Hah, kaçırmadı. Of, çok kötü stres yaptım.
And a whole new group out on the floor for the Celtics. And for Kawhi Leonard, we know about his defense, but you think, Steve, he can become a go-to offensive player?
Dürürürürürü.
Well, he's gonna need to, uh, Kevin, when Parker, Ginobili, and Duncan move on.
Ya
This is gonna be Kawhi Leonard's team.
şöyle boşa adam çıkarma gibi bir şey yok mu ya?
And I thought what was interesting was the Spurs gave him
Var da ne acaba?
Feet tall. You can see the result of playing point guard for so long.
Ver ver. Mesela faul atarken kol titriyor deli de gibi.
He's a big man with shooting and ball handling skills of a much smaller player.
Bunu sakinleştiği zaman da atacaksın galiba.
That free throw, no good.
Lan hiç sakinleşmiyor.
And Olynyk growing up in a basketball family, his father a coach at the collegiate level, also coached his own kids.
Oğlum sığır mısın? Bu nasıl bir tip ya? Bu adam bu, bu ne ya?
His mother a longtime referee.
Dur, titre, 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 titre.
So Kelly's instincts and understanding of the game certainly have benefited from that wealth of knowledge growing up.
Boris Diaw checked in for San Antonio, and he sinks the second.
Heh, tamam. İyi, hiç yoktan iyidir. Farkı üçe indirdik.
And Olynyk in his final season at Gonzaga, leading Division One basketball Clark in player efficiency rating.
Hala umutluyuz arkadaşlar. Hiçbir şey kaybetmedik. Boston'lu kardeşlerim.
Well, we know the analytics guys are gonna love this, but he shot sixty-three percent from the field, Kevin, even shooting a number of shots from the perimeter.
Hop, işte bu kadar. İşte bu kadar. Açın, açın önümü.
And a survey of N B A G Ms him the top steal of the draft.
Akıllı olacak herkes. Farkı bire indiririm.
And I wouldn't disagree with that. I mean, he's a big guy that's mobile,
Acımasızca. Ben ne dedim? Umudunuzu kesmeyin demedim mi?
Parker drives in.
Parker sen hayırdır koçum? Lan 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 önüne geç.
Pass to Duncan.
Aha Duncan. Duncan.
Goes up on the block.
Bloğu da koydum. Duncan'ın güzel.
And that's out of bounds. San Antonio will retain possession.
Ufak bir beyin ameliyatı her zamanki gibi.
Mills, he's checked in for Parker.
Çabuk çabuk tut tut tut. İçeriği tut la. Oğlum bırak onu.
Second half of play with just under two and a half minutes gone.
Duncan'ı tut. Duncan sıkıntı.
Just five on the clock.
Aha.
Stolen by Smart.
Şu sığır aldı topu Allah'ım.
And a two for one opportunity.
Yeah, they've got to hurry. Step on the gas here.
Hop. At.
Comes up empty down low.
At.
Tell you, the defense was right there, just waiting, doing a nice job of anticipating that play.
Öküz. Nasıl kaçırdın lan?
Steve, every team needs tough interior defense to be successful.
Adama var ya zorla pas atmayı başardı.
Nice shot by Ginobili.
Ya Ginobili bu oyunun bug'ı ya.
And defensively, guys, they've lost something since halftime.
Ben de oynadım. Kendi sahamdan basket attım bu adamla ya.
I mean, they've given up open looks.
Üf, ulan o kadar şans yakalamıştım.
They've got to buckle down and get some stops here.
Son on iki saniye.
Play with some urgency.
Attık attık. Ya bir çeyrek daha var ama. Rondo'ya ver.
Smart kicks to Tucker.
Rondo nerede? Rondo yok.
Leonard with the steal.
Kaptırdım bir de Allah'ım. Bir de salla oradan ha. Ay.
We're at the end of the third, and we've still got a close one. Spurs lead by three, and will return shortly.
İnandık biz bu işe be. Hadi lan. Bütün Boston bizim arkamızda.
Now Rondo on the floor for San Antonio.
Bütün Boston'ın kalbi bizimle atıyor. Bütün Boston'daki avukat dizileri şu anda.
Ginobili out there with Boris Diaw. Then it's Green, then it's Mills, and it's Splitter in at the five spot.
Hop. Ge Anam koy.
But they get it back. Sullinger.
Basket var. Ana girmedi la.
So he earns a trip to the line.
Girmedi.
Officials saw the contact, and he'll shoot two.
Girmedi la. Nasıl girmedi ya? Elle, ellemiş olmasın Ginobili inişteki topu. Hakem gördü mü acaba gerçekten?
And let's get your take, guys, on the scoring breakdown for San Antonio.
Girecek gibiydi çünkü. Tamam, olsun olsun. Avantaj. Sakin.
I thought maybe they'd cool off a bit at halftime, but they've just continued to shoot well.
You know, something else I've noticed is just how many of their baskets have been set up by assists throughout the game.
Şimdi.
That free throw, no good.
Too early dedi. Lan neye göre too early?
San Antonio making a switch here.
Atıyor atıyor duruyor. Yavaşlayınca atıyorum işte.
Parker's checked in.
Ne too early? Tamam. Bak titre. Herkes ayaklandı. Oğlum stres yaptırmayın. Hay senin too early ne ya Allah'ım.
Second free throw, no good.
Öbür sığırla bile attıydım.
Spurs leading by three.
Batırdım batırdım batırdım. Çabuk.
And that's gonna be a turnover. They called for eight seconds.
Oh, no, you hate to see that. Those are just the kind of errors that can cost you in a game like this.
Parker outside.
Hop. Ver la ver. Ver ver ver. Bir versene. Bir ver.
Green up on top.
Green.
Guarded by Bradley.
Parker sen vermezsin. Sen bencilsin.
Nobody near Parker. And Boston with the rebound.
Oh atamadı. Yürüyün lan.
That's not a sight you see very often. I mean, he has a great feel for that jump shot, especially when he's open.
Hop. Yapma ya abicim.
Ginobili with the steal. It's Parker with the drive.
Faali kalkarım.
That shot's good on the assist by Ginobili.
Yok abi ya.
And it's six points for Tony Parker.
Offensively, he can be the engine that drives them at any given time.
Şuna bak, yirmi birin sekizini.
Here's Rondo.
Hadi Rondo lan.
Good on the call.
<clears throat> Üçlüyü koyduk. Geri geliyorum oyuna. Geri geliyorum oyuna.
San Antonio calls timeout.
Bir üçlüğüm daha var.
They're ahead by two.
Yazın bunu.
It's a minute forty-four back to the fourth quarter of this one.
Panda'nın Rondo'yla bir üçlüğü daha var.
And some changes here for the Spurs.
Bitmedi bu sevda. Kaç saniye kaldı lan?
Duncan comes in for Boris Diaw.
bir kırk beş.
And it's Leonard in for Manu Ginobili.
Ben de. Hop.
Doris Burke has an update for us.
Güzel.
Doris?
Sakin, sakin, sakin tribünler. Gaza getirmeyin lan beni.
Oh yeah! Rondo ile oyunun bug'ını çözdüm.
Thank you, Doris.
Öne geçtik mi?
There's six points on consecutive three balls.
Geçtik. İşte bu.
They're finding holes in this defense.
Soğukkanlı, sakin. Sakin çocuklar.
It should be easy to correct if you start making the right rotations defensively.
Kapla bir. Bir ver la. Bir ver de şunun perçinleyeyim la. Şu galibi. Nereye geçiyorsun koç?
Now here's Parker.
Aha geçti la.
Drills the elbow jumper. And the Spurs lead by one.
Parker var ya, yemin ediyorum Mithat amcaya benziyorsun ya.
That's really set them apart today, guys. That success from the mid-range.
Sen o tiple.
Well, these are two teams that clearly you've seen the difference in offensive philosophies here.
Ananı kaptırdım. Ka- Zıpla.
Green kicks to Parker.
Uf, bakkala gittim.
Pass to Duncan. It falls.
Ya bir git ya.
Watch out now. Duncan is caught fire.
Evet. Maalesef bilgisayarın azizliğine uğrayıp son e, çeyreği, daha doğrusu işte maçın son iki dakikasını gösteremedim size. Yani görmeseniz de olurmuş zaten. Özetle olay koptu. beş sayı farkı yedim. Yerime oturdum. Demek ki öğrenecek çok şey var. Ama şu kesin ki harika grafikler gerçekten çok başarılı. Hani sizin gördüğünüz oyun yarı hızdaydı ve otuz F P S bendeki kayıt. Normalde bunun çok daha ikiye katlıyorsunuz hızı ve inanılmaz akıcı hale geliyor. Tabi öyle oynayabilmeniz için oyunun bütün ara pasıdır, alley-oop'tur, ne bileyim sen perdele ben geçeyim, aradan kaçayım numaralarını bilmeniz lazım. Hele ki sizin gibi bilen bir arkadaşınız daha varsa efsane keyifli. Bence FIFA'dır, PES'tir halt etmiş bunun yanında. Baya baya keyifli. Dediğim gibi oyun güzel, müzikler güzel, grafik güzel, kızlar güzel. Tamam. Her Türk genci gibi ortaokulda basket oynadıysanız ya da basketbola izleyici olarak merakınız varsa ya da elinizde işte PlayStation dördünüz varsa, Xbox, PlayStation dört neyse kaçırmayın. Bayağı keyifli. Umarım beğenmişsinizdir. En azından oyunda görebileceğiniz birçok şey, dur lan demoya girme. Birçok konuda, e, size, e, göstermeye çalıştım, bilgi sahibi etmeye çalıştım. Tabii bu detay menüleri işte ligimdir, oyuncumdur vesaire vesaire o artık size kalmış. Aldıktan sonra istediğiniz kadar kurcalayabilirsiniz. Evet efendim, önümüzdeki incelemelerde görüşmek üzere. Ben Deniz Uğur Dündar. Kendinize çok iyi bakın. Esen kalın.